Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan merhaba. Hepiniz evime ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber misafir menüsü yapacağız. Yani daha doğrusu ikram menüsü diyelim. Çaya e, misafirlerim gelecek öğleden sonrası için. Doğan'ın kuzenleri gelecek. E, evime de ilk defa gelecekleri için böyle bir şeyler hazırlamak istedim ben de çayın yanına. Aslında dün geceden sizinle beraber başladık. Oraları sessiz sessiz çektim. Artık bir iki tarifi de sizlerle beraber yapmak istedim. E, hem de bir merhaba demek istedim. Dün kurabiyeyi yaptım. Son halini zaten göstereceğim. Hatta dün akşam böyle dört beş tane de yedim yani dayanamayıp. Çünkü gerçekten çok güzel olmuştu. Sabahleyin de sizlerle beraber buzluk böreği yaptık. Şu an onlar buzdolabında dinleniyorlar. on dört on beş tane falan oldu. Bize yeter diye düşünüyorum zaten. Şimdi bir brownie yapmak istiyorum. Brownie'yi de ben aslında ilk defa yapıyorum. Hatta buzluk böreğini de ilk defa yaptım ama gayet güzel ilerledi. Bir sıkıntı yok şimdilik. Brownie'yi de sizlerle beraber yapmak istedim. İlk defa yapacağım. Farklı bir tariften bakıyorum. Ben de bildiğim bir tarif değil. Ama basit bir şey. Hani çok da zorlanacağımı zannetmiyorum. Size menümüzü şimdi sayacağım sıradan. Bu çörek otlu kurabiyeden yaptım. Çayın yanına güzel olur diye. Şehriye salatası yapacağım. Şehriyelerimi biraz önce kavurdum. Burada dinleniyor. Ondan sonra brownie yapacağız. Kakaolu böyle çok güzel çikolatalı bir brownie ve buzluk böreği. Yeterli olur diye düşünüyorum. dört çeşit. Ee, haydi sizlerle beraber başlayalım. Önce şurada tereyağım var. Bir yüz elli grama yakın. Ben biraz daha az kullanıyorum biliyorsunuz. Şöyle küçük ateşte olması gerekiyormuş. Ben de çok böyle pişmeden. Size o sırada malzemelerimi göstermedim. Hemen malzemelerimi de göstereyim. Ee, yüzde altmış kakaolu iki tane bitter çikolatam var. Bunlar seksen gram. Yeterli olur diye düşünüyorum. Bir paket vanilya, bir su bardağı şeker, üç yumurta ve sanırım iki su bardağı da un kullanılıyordu. Onu tekrar dökerken zaten size söyleyeceğim. Önce tereyağımı ve çikolatamı eritebilmek için ve onların soğumasını da beklemek için şu tereyağını eritelim güzelce. Kahvaltı yapmadım bu arada. Doğan bir şeyler atıştırıp yattı. Ben artık ikramlıklardan yiyeceğim için kendimi cezalandırdım ve kahvaltı yapmadım. Tereyağımız eridi. Altını kapatıyorum. Bu iki paket çikolatayı içine kıracağım. Tereyağının sıcaklığıyla erimesi için. Ee, bir sıra atmayacağım. Çünkü yüz elli gram kullanılması gerektiği söyleniyor tarifte. Bir yandan çikolatam soğusun. Ben de hemen burada yumurtalarımı kırayım. On şekerle beraber çırpılacak çünkü. üç tane yumurta kullanıyorum. Dakika bir gol bir yani gerçekten. Hemen içine şekerimi de koyuyorum. Bir su bardağı ve çırpacağım. Güzelce çırptım bunu. Bayağı bir köpüklendi. Bu harcı da içine döküp yine mikserle karıştıracağız. Çırpacağız daha doğrusu.
Bir su bardağı da un konuluyormuş. Ben iki diye hatırlıyordum ama birmiş. Tekrar çırpıyorum hemen. Şu borcamımın içine altına yapışmasın diye şey koyuyorum. Yağlı kağıt. Güzelce bunu dökelim. Bundan, yani bu kaptan bize genelde dokuz dilim çıkıyor. O da yeterli olur zaten, kişi başı birer dilim şeklinde. Üzerine de fındık kırığı serpiştireceğim. İri parçalarda halinde de olabilir. Sizde hangisi varsa hiç fark etmez. Bu şekilde yüz altmış derece fansız ayara hemen atıyorum. kırk dakika kadar pişecek. Şimdi arpa şehriye salatasının içini hazırlayacağım. Şehriyelerim zaten şu tarafta haşlanmıştı. Dondurucudan maydanoz ve dereotu çıkarttım. Dereotu taze vardı ama maydanozum taze kalmadığı için dondurucudan çıkarttım. Onların birazcık buzun çözülmesini bekleyeceğim. Ee, evde taze soğanım kalmamış. Hiç almak da aklıma gelmedi. Eğer Doğan misafirlerimiz gelmeden önce uyanırsa onu almaya göndereceğim. Şimdi dört beş parça kırmızı köz biber deneyeceğim ama doğrayacağım içine ama bunları alamıyorum elime. Erimiş hep. Uzun zamandır BİM'den köz biber almıyordum. Köz biber güzel oluyor. Herkesin de sevdiği bir şey. Bol doğrayabilirim bence. Şöyle bir paket mısır konservesi. Bunu da güzelce yıkadık. Turşum evde kalmamış. Var diye hatırlıyordum ama normal karışık turşum var. Onun içindeki salatalıkları alacağım. Evet, hepsini bir gösteriyorum şimdi. Böreklerimi biraz daha kızarttım arkadaşlar. Bu arada üstü çok beyaz geldi. Hemen fırına attım. Şurada e, kurabiyelerim var. Dün gece beraber yapmıştık. Burada brownie var. Bayağı iyi görünüyor. İlk defa yaptım. Kıyıdan bir tadına baktım. Cidden çok güzel olmuş. Kendim yaptım diye övmüyorum. Ee, burada da şehriye salatamız var. Doğan yeşil soğan alıp geldi. Hemen onu da tamamladım. Şu servis takımlarımı çıkarttım. Ben de buradayım. Işığı da arkama alayım hatta. Şimdi misafirlerimin gelmesini bekliyorum. Misafirlerim geldi. Onları güzelce ağırladım ve saat şu an beşe geliyor. Biraz önce onları da yolcu ettim. O sırada kamerayı çok fazla açmadım. Hatta hiç açmadım. Arka taraf şu şekilde, bakın arkadaşlarım. Açıkçası hiçbir şey ellemedim. Oturup sohbet muhabbet etmek istediğim için. Dedim zaten sonrasında toparlarım. Bolca zamanımız var. Şimdi şöyle mutfağı güzelce bir toparlayayım. Akşam yemeği de ne yapacağım bilmiyorum ama Doğan'ı da doyurup gönderdim. Yani geldiğinde çok acıkacağını zannetmiyorum. Bir bakarız duruma göre, belki atıştırırız bu kalanlardan diye düşünüyorum. Şöyle siz bir yerlere sabitleyeyim, beraber mutfağı toparlayalım.
Tam süpersin. Sabah kalktığımda bile böyle pembe rujla uyanıyorum. Şaka değil mi? Ya şaka yapıyorsun değil mi? Bu ikram değil mi? Kalanya. Kalanya mı? Kalanya.
Çok acıdı orası.
Sen beni ara. ikiye yirmi kala. Olur mu? Şey değildi. Bilmiyorum yani.
Yeni bir günden herkese merhaba. Şu halde açıyorum ama nefes nefese kaldım. Biraz önce böyle birkaç görüntü çektim. Biliyorsunuz ki tırnak yaptırmaya gittim. Bayram geliyor, en azından kolay olsun istedim ve şöyle yaptırdım. Görünüyor mu? Evet, görünüyor. Şu şekilde tertemiz bir renk yaptırdım. Şu üstümü başımı değiştirmeden yemeğe gireceğim. Doğan'ın gelmesine yirmi dakikadan az bir süre var. İnşallah biraz gecikir. Aşağıdaki çocuklara dedim ki tam kapının, kapıda bizim apartmanın çocukları var. Doğan da onları çok seviyor. Birazdan dedim Doğan abiniz gelecek, onunla azıcık top oynayın. İnşallah sözümü dinlerler. Hemen şunu bırakayım. Bir de markete girdim. Şöyle tortilla aldım. Büyüğünü alacaktım ama büyüğünden kalmamış. Bu lavaş gibi ben çok seviyorum. Bugün hiç spor yapmamışçasına, sabah spora gittim, çok koşuşturmalı bir gün oldu benim için. Bugün hiç spor yapmamışçasına kızartma yapacağım. Çünkü evdeki malzemeleri bitirmem lazım artık. Ay. Malum bayram geliyor. Evdeki malzemeleri de bitirmem gerekiyor. Bayramda burada olmayacağız. Yani şöyle hemen bir yaz kızartması yapalım. Fırında yapardım normal şartlarda. Beni biliyorsunuz ama fırında çok uzun sürüyor. Kızgın ateşe atacağız artık. Yani yapacak bir şey yok. Şuradan yağımı da çıkartayım. Şununla yapmıyorum hiçbir zaman. Bunu bulaştırmıyorum hiç. Gerek yok. Kağıt alayım. Ay evde hiç gazete yok. Ben de mecburen bunu örter mi? Örter ya. Yeterli bence. Hatta bu da bitmiş. Evde hiç gazetem olmadığı için mecburen yağlı kağıt koyuyorum. Şöyle patlıcan, patates, kabak, biber. Allah ne verdiyse hepsini tüketelim. Bugün zaten Perşembe, Cuma, Cumartesi. Doğan pazartesi çalışacak mı? Hiçbir fikrim yok. Bugün belki çalışabilirim gibi bir şey söyledi bana ama.
Evet, yemeğimiz hazır. Böyle bir kızartma yaptım. Şurada lavaş. Ayranı da sizle beraber yapmıştık. Soslarımızı da çıkardık ve bize afiyet olsun. Biz artık bunları bir yiyelim, kendimize gelelim. Ondan sonra sizlerle görüşürüz. Aç bakalım.